Bölüm özeti. Gerçekler ortaya çıkıyor. Şok eden itiraflar ve yeni sırlar. Eğer sana ya da abine bir şey yapmak isteseydim, şimdiye çoktan yapmış olurdum. Bu sözler, konağın içinde yankılanırken herkesin aklında aynı soru var. Abinin ölümünün arkasında kim var? Kadın devam ediyor. Ne benim ne de ailemin bu işle bir ilgisi var. Biz katil değiliz. Ama karşıdan gelen cevap buz gibi. Göreceğiz. Peki ya sen? Bunlar olurken ne yapıyordun? Neden müdahale etmedin? Üstüme vazife olmayan konulara karışıp her şeyi daha da karıştırmamak için sessiz kaldım, diyor bir diğer karakter. Ama artık sessizlik yetmiyor. Bu sırada gizemli bir telefon görüşmesi. Ben Reyhan Hemşire, Halil Bey'in ölüm raporu elimize ulaştı. Adli işlemler sonucu gerçek açığa çıktı. Plegisol adlı ilacın aşırı dozda kullanımı sonucu ölüm meydana gelmiş. Yani bu bir kaza mıydı yoksa kasıt mı vardı? Evin gençleri arasında da fırtınalar kopuyor. Sen ne yüzle geliyorsun buraya? Madem bizi suçluyorsun, neden bu konakta yaşamaya devam ediyorsun? Beni rahat bırakın artık. Kaçacak olsaydım şimdiye çoktan kaçardım. Bu bölümde herkesin maskesi düşüyor. İlişkiler çatırdıyor, sırlar ortaya dökülüyor ve izleyiciyi bekleyen büyük bir yüzleşme var.